Biliyorsunuz Kayahan önceki gün trafik kazası geçirmişti ve bu feci kazada hayatını kaybetmişti. Dün cenazesi memleketi Iğdır'a götürülmek üzere yola çıkmıştı. Bugün sabah saatlerinde cenazesi Iğdır'a geldi ve cenaze namazından sonra öğlen namazına mütakip cenazesi defnedilmek üzere Iğdır Asri Mezarlığı gönderildi. Tabi bu ani ölüm ailesini çok üzmüştü. Ailesi bu haberi alır almaz gözyaşlarına boğulmuştu. Çünkü kolay değil, gerçekten gencecik bir adamdı, hayalleri vardı. Aslı ile evlenmek, bir yuva kurmak istiyordu. Ama Kayahan'ın ailesi Aslı'yı istememişti ve Gamze Hanım Aslı'nın istememişsin sebeplerini söylemişti. Ama ne olursa olsun sevenleri ayırmamak lazım. Ölümlü dünya, ölüm ani, dünya fani hesabı, sevenleri kavuşturmasını dileğiyle.